Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlere üç basamaklı sayıları bir basamaklı sayılarla çarpma işlemi çözeceğim. Aşağıdaki çarpma işlemlerini yapınız. Bakın burada birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı belirtilmiş. Çarpma işlemini her zaman birler basamağından başlarız. Ve çarpma işlemi toplama işleminin kısa yoldan yapılmasıdır. O yüzden birliklerden çıkan elde onluklara ayrılır. Onluklardan çıkan elde yüzlüklere ayrılır. Burada dikkat edeceğimiz önce çarpmamızı yapacağız, sonra elde varsa ekleyeceğiz. Evet, dört kere beş yirmi. yirminin sıfırı. Elde var iki. Şimdi onluklara dört kere iki sekiz. iki de üzerine on. onun sıfırı. Elde var bir. dört kere bir dört. bir de elde beş. Cevap beş yüz. üç kere sekiz yirmi dört. yirmi dördün dördü. Elde var iki. üç kere sıfır sıfır. ikiyi de kattık sıfıra. Cevap iki burada. üç kere iki altı. Evet, altı yüz yirmi dört. iki kere sıfır sıfır. iki kere beş on. onun sıfırı. Elde var bir. iki kere dört sekiz. bir de elde dokuz. Cevap dokuz yüz. beş kere üç on beş. on beşin beşi. Elde var bir. Bakın bir onluklara, onluklar için ayrıldı. beş kere yedi otuz beş. Bir de elde otuz altı. otuz altının altısı. Elde var üç. beş kere bir beş. üçü de kattık sekiz. sekiz yüz altmış beş. Aşağıdaki çarpma işlemlerini yapınız. Evet, bol bol örnekler çözmeye devam edelim. üç kere beş on beş. on beşin beşi elde var bir. üç kere dört on iki. bir de elde on üç. on üçün de üçü. Gene elde var bir. üç kere iki altı. bir de elde yedi. yedi yüz otuz beş. iki kere altı on iki. on ikinin ikisi elde var bir. iki kere bir iki. bir de elde üç. iki kere dört sekiz. sekiz yüz otuz iki. beş kere beş yirmi beş. yirmi beşin beşi elde var iki. beş kere yedi otuz beş. iki de elde otuz yedi. otuz yedinin yedisi elde var üç. beş kere bir beş. üç de elde sekiz. sekiz yüz yetmiş beş. üç kere sekiz yirmi dört. yirmi dördün dördü elde var iki. üç kere dört on iki. iki de elde on dört. on dördün dördü elde var bir. üç kere iki altı. bir de elde vardı. Etti yedi. yedi yüz kırk dört. iki kere bir iki. Bakın burada elde yok. iki kere altı on iki. on ikinin ikisi elde var bir. iki kere üç altı. bir de elde yedi. Demek ki elde ne demek? Onluk demek. İki basamaklı çıkıyorsa çarpmamızın sonucu onluk kısmı elde olarak ayrılıyor. dört kere yedi yirmi sekiz. yirmi sekizin sekizi elde var iki. dört kere sekiz otuz iki. iki de elde otuz dört. otuz dördün dördü elde var üç. dört kere bir dört. üç de elde yedi. yedi yüz kırk sekiz.
üç kere yedi yirmi yedi. yirmi yedinin yedisi elde var iki. üç kere bir üç, iki de elde beş. üç kere iki altı. altı yüz elli yedi. Ne yapıyoruz? Birler basamağından başlıyoruz. üç kere, iki kere yedi on dört. on dördün dördü. Elde var bir. iki kere sıfır sıfır. bir eldemiz var ama. O yüzden bir. iki kere dört sekiz. sekiz yüz on dört. üç kere dört on iki. on ikinin ikisi elde var bir. üç kere beş on beş. bir de elde on altı. on altının da altısı elde var bir. üç kere iki altı. Bir de eldemiz vardı yedi yüz altmış iki. dört kere beş yirmi. yirminin sıfırı elde var iki. dört kere dört on altı. iki daha on sekiz. on sekizin sekizi elde var bir. dört kere bir dört. Bir de eldemiz vardı beş yüz seksen. dört kere altı yirmi dört. yirmi dördün dördü elde var iki. dört kere sıfır sıfır. Eldemizi katıyoruz üstüne iki. dört kere iki sekiz. sekiz yüz yirmi dört. üç kere beş on beş. on beşin beşi elde var bir. üç kere sıfır sıfır. bir elde olduğu için bir. üç kere üç dokuz. dokuz yüz on beş. iki kere dokuz on sekiz. on sekizin sekizi elde var bir. iki kere sıfır sıfır. bir de eldemiz var ama bir. iki kere dört sekiz. sekiz yüz on sekiz. iki kere sıfır sıfır. iki kere sekiz on altı. on altının altısı elde var bir. iki kere iki dört. bir de elde beş. beş kere iki on. onun sıfırı elde var bir. beş kere altı otuz. bir de eldemiz var otuz bir. otuz birin biri elde var üç. beş kere bir beş. üç de eldemiz vardı sekiz yüz on. Evet, aşağıdaki soruların yanıtlarını bulup işaretleyiniz. yüz yirmi beş sayısının beş katının beş katının beş fazlası kaç eder? beş katıyı öğrenmiştik çocuklar. Kat demek ne demekti? Kaç defa tekrarlanıyor demekti. Yani çarpma işlemiydi. O zaman ne yapacağız? yüz yirmi beşin beş katı dediği için önce yüz yirmi beşi beş ile çarpacağız. beş kere beş yirmi beş. yirmi beşin beşi elde var iki. beş kere iki on. iki de elde on iki. on ikinin ikisi elde var bir. beş kere bir beş. bir de eldemiz vardı. altı yüz yirmi beş beş katı. Ama daha işimiz bitmedi. Çünkü bir de diyor ki beş fazlası. O zaman ne yapacağız? altı yüz yirmi beşi beş ile toplayacağız. beş beş daha on. onun sıfırı elde var bir. Bakın elde onluklara gitti. iki bir daha üç. altıyı da aşağı indirdik mi? Cevap altı yüz otuz. Okuldan eve yüz beş adımda gidiyorum. Okula gelip okula gidip gelirken kaç adım yürürüm? Evet, yüz beş adımda gidiyorsam yüz beş adımda da geliyorum. O yüzden yüz beşi iki ile çarpacağız. Evet, yüz beşi iki ile çarpalım. iki kere beş on, onun sıfırı elde var bir. iki kere sıfır sıfır, bir de elde bir. iki kere bir iki. Demek ki iki yüz on.
Bir kutuda iki yüz kırk beş kalem vardır. dört kutuda kaç kalem bulunur? O zaman ne yapacağız? iki yüz kırk beşi dört ile çarpacağız. dört kere beş yirmi, yirminin sıfırı elde var iki. dört kere dört on altı. iki de elde on sekiz. on sekizin sekizi elde var bir. dört kere iki sekiz, bir de elde dokuz. Demek ki cevap neymiş? dokuz yüz seksen. Bir markette günde iki yüz on sekiz kutu meyve suyu satılıyor. üç günde kaç kutu meyve suyu satılır? O zaman ne yapacağız? iki yüz on sekizi üç, üç ile çarpacağız. Evet. üç ile çarpalım. üç kere sekiz yirmi dört. yirmi dördün dördü elde var iki. üç kere bir üç. iki daha beş. üç kere iki altı. Cevap neymiş? altı yüz elli dört. Evet sevgili çocuklar. Bol bol tekrar, bol bol soru çözümü. Her şeyi başarmak mümkün. Hepinize iyi günler.